Sıfırdan berberlik öğreniyorum part on iki. Bugün dersi kursta işlemiyoruz. Hocamızın iş yerine geçiyoruz. Bugünkü dersimizin konusu saça uygulanan keratin bakımı. Hocamız keratin bakımı ile ilgili bütün kritik noktaları bize anlattıktan sonra saçı yıkamaya aldık. Saçımızı tuz içermeyen bir şampuan ile yıkıyoruz. Yıkama işlemi bittikten sonra fön yardımıyla kurutma işlemi yaptık. Hocamız keratin kremini bir kaba aldıktan sonra saçın köklerine temas etmeyecek şekilde fırça yardımı ile saçtan bir tutam alıp nasıl uygulanacağını bize gösteriyor. Hocamızı dinledikten sonra hemen işe koyuluyoruz. Birimiz sağdan, birimiz soldan, birimiz arkadan derken hızlı bir şekilde saçın her yerine uyguluyoruz. Fön ile kurutmadan önce yirmi dakika bekliyoruz. Hemen ardından saçları fön ile kurutuyoruz. Saçları iyice kuruttuktan sonra düzleştirici yardımı ile keratin kreminin saçların içine iyice işlemesi için ısı uyguluyoruz. Bu işlem sayesinde saçlarımız hem düz hem de parlak bir görüntü alıyor. Bu arada bilinen bir yanlış düzeltelim. Keratin bakımı saç dökmez. Aksine saçları besler ve canlı gösterir. Tıpkı şu an göründüğü gibi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.